Yani diyor ki yüz yetmiş sekiz bin beş yüz kilometre aracın her an yanabilir. Yani bu beklenen bir risktir diyor.
Adana'da yaşayan altmış dört yaşındaki Coşkun Boysan iki bin sekiz yılında sıfır kilometre bir araç satın aldı. Boysan aracını aldıktan sonra bütün bakımlarını ise yetkili serviste yaptırdı. yirmi altı Nisan iki bin on üç tarihinde ise Boysan, Merkez Sarıçam ilçesine bağlı set üstünde otomobiliyle seyir halindeyken motorda bir anda yangın çıktı.
E, aracımızın e, kaputundan dumanlar çıkmaya başladı. Alev aldı bir anda. Kaputu açamadık çünkü elinizi sokmanız gerekiyor arasını açmak için. Elimiz yandı, açamadık. İtfaiye gelene kadar göz göre göre aracımız yandı.
İhbar üzerine olay yerine gelen itfaiye ekipleri yangını söndürdü ancak otomobil kullanılamaz hale geldi. Ardından Coşkun Boysan yangının çıkışıyla ilgili yetkili servise başvurdu. Yetkili servise herhangi bir kusur bulamayıp garanti süresinin geçtiği için Boysan'a yardımcı olamayacaklarını söyledi. Bunun üzerine Coşkun Boysan yetkili servise Adana ikinci Tüketici Mahkemesi'nde dava açtı. İlk açılan dava reddedildi ve konu Yargıtay'a gitti. Yargıtay ise eksikliklerin giderilerek davanın tekrardan açılmasına karar verdi. Bunun üzerine Boysan tekrardan dava açtı ve mahkeme bilirkişi incelemesine karar verdi. Bilirkişi ise yaptığı incelemede otomobildeki yangının fan motorundan kaynaklanabileceğini belirledi. Dava sürerken Coşkun Boysan iki bin on yedi yılında vefat etti. Coşkun Boysan'ın oğlu Emre Boysan ise davayı devam ettirdi. Mahkemeden olumsuz yanıt alan Boysan ailesi kararı Yargıtay altıncı Hukuk Daire Başkanlığı'na taşıdı.
Yüksek çevre sıcaklığına maruz kalmış, zaman içinde soğuk sıcak farklarından dolayı niteliğini kısmen yitirmiş.
Geçen üç Mart tarihinde ise Yargıtay altıncı Hukuk Daire Başkanlığı araçla ilgili kararını verdi. Adana sıcaklıklarının elektrik kablolarına zarar verdiği ve yanmanın olağan olduğu belirtildi.
Bu dosyalarda yani e, yazılanlarda bizim hiçbir suçumuzun olmadığı, işte e, benzin aldığımız yerler falan, mazot aldığımız yerler de incelendi, numuneler de alındı, her şey tertemiz çıktı. E, yani yetkili serviste sürekli bakım yaptık, hiç bakımı kaçırmadık. Bizden herhangi bir kusur bulunmadı ama yetkili servisten de kusur bulunmadı. Yetkili servis aracın e, yanmasına sebep olan e, kısmına aracın bakmamış.
Aldığı karar sonrası konuşan Emre Boysan hiçbir suçlarının olmadığını söyledi.
Boysan yetkili servisin bakımı tam yapamadığını öne sürdü.
Yani siz şey gibi bu, aracım benim bu yüzden yanabilir, patlayabilir diye sanki siz tespit edip de yetkili servise böyle yazılı verip bunu düzeltin demediğiniz sürece yetkili servisin hiçbir sorumluluğu yokmuş gibi bir karar çıktı. E, bu da bizi düşündürdü. Yani çok ilginç. Sanki mahkeme herkese sen de haklısın, sen de haklısın, sen de haklısın gibi bir durum sergilemiş. O durumda yani bizim mağduriyetimizin sorumlusu kim? Araçsız kalan biziz ama.